Standlı cam baharat seti, toplam iki yüz kırk lira. Kumtel şömine tipi ısıtıcı, iki yıl garantili, dört yüz seksen lira. Arzum ikili Türk kahve makinesi, üç yıl garantili arkadaşlar, bin yüz seksen beş lira. Üçlü kışlık kadın peluş patik seti, toplam kırk lira. Şafır emaye çaydanlık takımı, yüz altmış lira fiyatı. Kupa ve fincan askılığı standı, kırk beş lira. Erzak malzeme dolabı, iki yüz lira. Ahşap dekoratif cam saat, yirmi yedi santim boyutunda, kırk beş lira. Ahşap standlı on ikili cam baharat seti, yetmiş dokuz lira. Ahşap pizza sunum tabağı, elli lira. Farklı renk seçenekleri ile Nako el örgü ipi, yirmi dokuz lira fiyatı. Ahşap saat, kırk beş santim boyutunda, kırk lira fiyatı. Ayaklı kek standı, altmış beş lira fiyatı. Ekmek kutusu, yüz yirmi dokuz lira. Onlu kaktüs ve sukulent çiçek seti, toplam otuz lira. on iki parça bambu tabaklı Türk kahvesi takımı, toplam yüz otuz lira. Karaca standı mikser, bin beş yüz watt gücünde ve beş litre kapasiteli, iki bin beş yüz doksan dokuz lira. Bayan kışlık puantiyeli pijama takımı, X L'ye kadar beden bulunmakta, üç yüz yirmi lira fiyatı. altı adet cam ayaklı sunumluk kase takımı, toplam doksan beş lira. Paşabahçe sekizli meşrubat bardağı seti, yüz kırk lira fiyatı. Çift taraflı ve çift kişilik yorgan, beş yüz seksen lira fiyatı. Gökkuşağı kek kalıbı, yirmi beş santim boyutunda, altmış beş lira. Emaye kızartma tenceresi, yirmi iki santim boyutunda, yüz yirmi beş lira. Aşk merdiveni çiçeği, doksan beş lira. Çiğ katlı büyük metal patates ve soğan kovası, iki yüz on beş lira. Mermer desenli ikili banyo halısı, kırk beş lira fiyatı. Fakir kahve ve baharat örtücü, iki yıl garantili, altı yüz doksan lira fiyatı. on iki parça altı kişilik Türk kahvesi takımı, üç yüz yirmi lira. on bir parça granit desenli çeyiz tencere seti, toplam bin altı yüz elli lira. Porselen yirmi altı parça altı kişilik günlük yemek takımı, beş yüz seksen beş lira. Altılı meşrubat bardağı seti, toplam yüz on beş lira. Kili kaymaz tabanlı banyo halısı, doksan dokuz lira. on ikili çerezlik kase takımı, toplam otuz beş lira. on iki parça çerçeve görüntülü M D F tablo seti, yüz altmış lira fiyatı.
Emsan Troy cam kapaklı sahan, yirmi santim boyutunda, iki yüz on dokuz lira. Ahşap desenli ve çizgili, beşli banyo seti, toplam yüz kırk lira. Gökkuşağı kek kalıbı, yirmi beş santim boyutunda, yüz otuz lira. yedi parça granit tencere seti, toplam dört yüz doksan dokuz lira. on iki parça meşrubat takımı, toplam yüz elli lira. Askılı raf düzenleyici sepet, elli lira fiyatı. Şeffaf hamur leğeni, yirmi iki litre kapasiteli, yirmi beş lira. Emsan yirmi dört parça kahvaltı takımı, bin iki yüz elli lira. Emsan çelik düdüklü tencere, altı litre kapasiteli, üç yüz yirmi beş lira. Tereyağı saklama yayma ve kesme aparatı, yetmiş lira fiyatı. Bisiklet yaka düğmeli hırka, yüz altmış lira fiyatı. yirmi dört parça altı kişilik kare yemek takımı, beş yüz doksan lira. Ahşap çerezlik kaseler, tanesi kırk buçuk lira. Dikdörtgen ızgara tavası, yirmi altıya otuz iki santim boyutunda, iki yüz otuz lira fiyatı. Alman kek kalıbı, yirmi iki santim boyutunda, üç yüz doksan dokuz lira fiyatı. on altı parça akşam yemeği seti, dört kişilik servis seti, dört yüz doksan lira. Ahşap standlı on ikili cam baharat seti, yüz elli lira. Kırmızı kokina çiçeği seti, doksan lira fiyatı. iki yüz adet renkli muffin kek kalıpları, elli lira. Pamuklu ve çift kişilik nevresim seti, yüz seksen lira fiyatı. Sunum tabağı, yirmi yedi santim boyutunda, on iki lira. Lava yayvan tencere, yirmi sekiz santim boyutunda, iki yüz kırk beş lira. Eşofman altı kadın, seksen dokuz lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta, BİM marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Çift kişilik ve çift taraflı nevresim takımı, yüz on lira. altı parça çelik kulplu emaye güveç seti, iki yüz elli lira fiyatı. üç adet çok amaçlı kare sofra bezi seti, toplam doksan beş lira. altı adet saklama kabı seti, toplam yüz on lira. Pasta ve börek taşıma kabı, elli beş lira fiyatı. Döner kapaklı cam saklama kabı, toplam yüz otuz lira. Emsan dört parça cezve seti, iki yüz kırk dokuz lira. Masa örtüsü, yüz altmış a iki yüz elli santim ölçülerinde, altmış lira fiyatı. Çift taraflı ve baskılı kırlent kılıfı, otuz beş lira. altı parça granit sahan seti, yüz altmış lira fiyatı. Ayarlı ahşap kamp masası, piknik masası, iki yüz elli lira. Çömlek güveç tenceresi, on kişilik, iki yüz lira fiyatı. Afrika menekşesi, toplam otuz beş lira.
Dekoratif sessiz mekanizmalı duvar saati, yüz lira. Kili pamuklu yıkanabilir banyo halısı, seksen lira fiyatı. Pasta ve kek fanusu, tanesi yirmi beş lira. Tek gözlü düğmeden ateşlemeli elektrikli ocak, iki yıl garantili, üç yüz altmış lira. Karaca ikili baharat değirmeni, yirmi beş lira. Fincan ve kupa bardak askılı, yetmiş beş lira. Üçlü çok amaçlı dolap içi düzenleyici, doksan beş lira. Beşli desenli mavi kadın çorap seti, toplam seksen lira. Fop ayaklı sunum tahtası, seksen lira fiyatı. on üç parça cam baharat takımı, iki yüz seksen beş lira. altı kişilik kahve fincan takımı, iki yüz elli lira fiyatı. Lira. Beyaz mermer desenli üçlü zigon sehpa takımı, dört yüz lira. Papatya modelli yirmi dört parça yemek takımı, iki bin yüz elli lira. yüzde yüz pamuklu ve kapitoneli sıvı geçirmez alez, yüz altmış lira. Koltuk minderi, yüz doksan dokuz lira fiyatı. Bambu desenli dijital hassas mutfak terazisi, altmış lira. Pilates topu, altmış beş santim boyutunda, yüz on dokuz lira. Arkadaşlar, sizce ürünlerin fiyatları nasıl, yüksek mi? Mutlaka fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Tefal markasına ait sos tavası, on iki santim boyutunda, iki yüz otuz dokuz lira. Mehir sekiz parça çelik tencere seti, toplam iki yüz seksen lira. on dört parça altı kişilik cam ikram servis sunum seti, iki yüz altmış beş lira. Samsung mikrodalga fırın, yirmi üç litre kapasiteli ve üç yıl garantili arkadaşlar, bin dokuz yüz doksan beş lira fiyatı. Üst üste geçirilen tezgah altı düzenleyici sepet, tanesi elli lira. altı parça dantelli banyo kirli çamaşır sepeti seti, toplam iki yüz doksan lira. Koltuk kenarı portatif sehpa, yirmi lira. Alüminyum sos tenceresi, on dört santim boyutunda, yüz elli lira. Ahşap dekoratif çiçeklik saksı standı, yüz on lira fiyatı. Maya kek kalıbı, yirmi yedi santim boyutunda, yüz on lira fiyatı. Kalın kışlık battaniye, yüz seksene iki yüz yirmi santim ölçülerinde, iki yüz on beş lira fiyatı. Deri astarlı ve içi cepli fermuarlı omuz çantası, yüz yirmi lira fiyatı. Ayaklı kek standı, altmış beş lira fiyatı. Dekoratif minder, üç yüz altmış lira. Üçlü dantelli banyo kirli çamaşır sepeti seti, yüz seksen lira fiyatı. Cam orta sehpa, sekiz yüz lira fiyatı. Niko pırlanta el örgü iplikleri, tanesi on üç lira.
Altılı tatlı servis sunum kasesi seti, toplam kırk beş lira. Altılı porselen kahve fincan seti, yüz on lira fiyatı. Dokuzlu vakumlu ve standlı baharatlık, üç yüz lira fiyatı. Emsan döküm kek kalıbı, yirmi dört santim boyutunda, yüz altmış lira. Granit sarma tenceresi, yirmi altı santim boyutunda, üç yüz elli lira. Giyilebilir polar battaniye, altmış dört lira fiyatı. yirmi dört parça altı kişilik pony yemek takımı, sekiz yüz lira fiyatı. Çift kişilik yorgan, dört yüz lira fiyatı. Kolay ütülebilir tek kişilik çarşaf, iki yüz lira fiyatı. Altılı tatlı servis sunum kasesi seti, toplam kırk beş lira. Altılı mutfak bıçak seti, toplam yüz elli lira. Desenli pizza tabağı, otuz santim boyutunda, kırk dokuz lira fiyatı. Modern desenli halı, yüz elliye iki yüz santim ölçülerinde, altmış beş lira. altı adet mutfak saklama kabı seti, toplam kırk lira. Emaye gözleme tavası, otuz santim boyutunda, yüz yirmi lira. Lavalya on iki parça çay bardağı seti, doksan dokuz lira fiyatı. Yıkanabilir ikili banyo halısı, yetmiş beş lira fiyatı. Kadın saten ince zincirli baget çanta, seksen lira fiyatı. Nevresim seti, çift kişilik, iki yüz seksen lira. Altılı meşrubat bardağı seti, toplam doksan dokuz lira. Örgü desenli ve kapaklı çamaşır sepeti, yüz yirmi lira fiyatı. Masa örtüsü, yüz altmışa iki yüz elli santim ölçülerinde, altmış lira fiyatı. Metal banyo havlu askılığı ve tuvalet kağıdı askılığı, ikisi bir arada toplam doksan beş lira. Çift kişilik dört parça nevresim takımı, üç yüz lira fiyatı. Lahmacun, gözleme ve pizza makinesi, üç yıl garantili, dört yüz doksan dokuz lira. Bambu desenli dijital hassas mutfak terazisi, altmış lira.